Sevgili öğrencilerimiz, topu atan arkadaşımızın alan çizgisi, topun yere değeceği yani zıplayacağı alan çizgisi ve topu yakalayan oyuncunun alan çizgisi. Bir dakika içerisinde en fazla topu yakalayan oyunu kazanır. O zaman hazırsak başlayalım. Evet.
Sevgili uğurlu öğrencilerimiz, bugün sizlerle kendi tasarımını yaptığımız çantada basket oyununu oynadık.
Hayat boyu spor, zindelik ve hareketli bir yaşam diliyoruz.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.